Leyla'nın Lezzet Durağı kanalından herkese sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tavuk dünyasından kekiklim yaptım. Tadı şahane oldu. Tarifini sizler için buraya bırakıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Bunun için dört adet kemikli ya kalçalı buda ihtiyacımız var. Öncelikle tavuklarımızı içerisine koymak için sosunu hazırlayalım. bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı nişasta, bir çay kaşığı hardal, bir yemek kaşığı kekik ve bir çay kaşığı da tuz. Bir adet de yumurtayı unuttum sanırım arkadaşlar. Bir adet de yumurtamız var. Bunların hepsini bir araya getirip el çırpıcısı ile çırpalım. Sosumuzu hazırlayalım. Eğer vaktimiz varsa tavuklarımızı bir gün önceden hazırlayıp da bu sosun içerisinde bekletirsek ertesi günü tavuklarımız lokum gibi olacak arkadaşlar. Ağızda eriyip gidiyor. Eğer vaktiniz varsa bir gün önceden hazırlayın. Bu şekilde sosumuzu hazırladık, kenara bırakalım. Sıra geldi tavuklarımızı hazırlamaya. Kalçalı but alalım. Daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Göğüs etindense kalçalı but da daha böyle lezzet farklı oluyor. Yalnız gençler özellikle kemiklerini çıkartırken dikkatli çıkartalım. Kuşbaşı şeklinde ufak ufak minik minik etlerimizi parçalayarak bu sosun içerisine koyalım. Hepsini birlikte bu şekilde hazırlayalım. Vaktimiz varsa dediğim gibi bir gün öncesinden hazırlayalım. Hepsini birlikte hazırladık. Şöyle bir tur karıştıralım. Üzerinde streçle kapatalım ve buzdolabına kaldıralım. Tavuklarımızı kızartmaya başlamadan evvel makarnasını hazırlayalım. Litre suyu tenceremize alalım, kaynatalım. İçerisine bir çay kaşığı tuzunu, bir çay kaşığı da zerdeçalını katalım. Kaynasın. Kaynayınca makarnamızı içerisine yarım paket makarnamızı boşaltalım. Kaynamaya bırakalım. on dakika içerisinde makarnamız hazır olacak.
Bir gün evvelden hazırlamış olduğumuz tavuk etlerimizi çıkartalım. Evet, gördüğünüz gibi nasıl sütü içerisine çekmiş. Bu lokum gibi olmaz mı arkadaşlar? Evet, tavamızı ocağın üzerine alalım. Hiç yağ koymuyoruz ve kızdırıyoruz. İyicene kızan tavanın içerisine etlerimizi yerleştiriyoruz. Burada kızgın tavanın içerisine atmamızın sebebi attığımız gibi etlerimiz mühürlenecek. Bu şekilde suyunu dışarıya salmayacak. Yani etlerimiz haşlanmış tavuk gibi olmayacak. Bildiğiniz kavurma et gibi olacak. Kavrulmuş tavuk yapacağız. Bu şekilde hepsini yerleştirdik ve maşayla tek tek hepsini önlü arkalı bu şekilde kızartmaya devam ediyoruz. Bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup her bildirimden anında haberdar olabilmeniz için zilin sesini açmanızı istiyorum. Aşağıya kalp, yorum ve fikirlerinizi bekliyorum. Beni hangi şehirden izliyorsanız onu yazarsanız bu benim için çok önemli. Bana destek olmak için beğendiğiniz videoları arkadaşlarınıza gönderirseniz çok mutlu olurum ve bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Gördüğünüz gibi tavuklarım çok güzel kızardı. Önlü arkalı tavuklarımızı kızarttık. Kesinlikle suyu da çıkmadı. Üzerine dört yemek kaşığı kremayı tavuklarımızın üzerinden koyup şöyle bir karıştırıyoruz. Birkaç tur döndürelim. Evet, tadına bakıyorum arkadaşlar, lokum gibi olmuş. Eminim sizinkiler de öyle olacak. Makarnam da pişmiş. Hemen makarnamı süzdüm. Tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da nanemi koydum. Süzülmüş makarnayı içerisine katıp karıştırıyorum. Yarım paket kremayı da yarısını tavuğun üzerine kullanmıştım. Yarısını da buna kullanıyorum. Şöyle birkaç tur karıştırıyorum. Gençler, özellikle sizlere rica ediyorum. Eminim çok güzel yaparsınız. Yapın, deneyin. Bana da aşağıya fikirlerinizi söyleyin. Marul ve havuç salatası yapıyoruz. Üzerine de aynı tavuk dünyasındaki gibi domates, zeytin ve hatta kuru domatesle süslüyoruz. Yanına makarnamızı bırakalım ve kekiklim tavuk etlerimizi de yanına koyup, evet, son dokunuşlarını da yaptıktan sonra tavuk dünyası kekiklim sunuma hazır hale geldi. Deneyecekler aşağıya bana fikirlerini yazarlarsa gerçekten çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.